Damat adayı geldiğinde tavsiyem olsun babalara. Ayağına bas. Sen adam değilsin bir defa de. Bir bak bakayım refleksi nasıl? Kimle konuşuyorsun ya? Bir kızım var diye. Seni mi dinleyeceğimizi zannettin diyorsa, kalkıp gidiyorsa, elhamdülillah kızını kurtardın demektir. Hani silah ruhsatı alırken filan psikolog test ediyor ya, bu deli midir nedir bakalım bu silahı ne yapacak diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu testi yapıyor işte. Sinirlenince susacaksın diyor. Sinirlenince küfretmeye başlıyor. Sinirlenince apartmanın altını üstüne getiriyor. Sinirlenince vazo, cam, dolap ne varsa deviriyor. Sonra özür diliyor. Hadi oradan. Hadi oradan. Sen özürünü kendinden dile. Özürle ilgili değil bu iş. Dinle ilgili, peygamberle ilgili. Ee, ben ne yapacağım peki? Sinirlendim. İçine at, içine at, içine at, kanser olacağım.